Şok yaz transfer dönemine hızlı bir giriş yapan Fenerbahçe, kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Jhon Duran, Archie Brown ve Tarık Çetin transferleriyle dikkat çeken Sarı Lacivertliler, şimdi de dünya futbolunun önemli isimlerinden birini renklerine bağlamaya hazırlanıyor. Yeni Asır'ın haberine göre, Fenerbahçe, Paris Saint-Germain'in yıldız oyuncusu Marco Asensio ile prensip anlaşmasına vardı. Başkan Ali Koç'un doğrudan devreye girdiği transfer sürecinde büyük aşama kaydedildiği ve tarafların el sıkıştığı öğrenildi. İspanyol yıldızın, kısa süre içinde İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinden geçmesi ve resmi imzayı atması bekleniyor. Fenerbahçe, Fransız kulübü PSG ile yapılan görüşmelerde 10 milyon euro bonservis bedeli üzerinde anlaşırken, İspanyol yıldıza 3 yıllık sözleşme ve yıllık 11 milyon euro maaş teklif etti. Başkan Ali Koç'un bizzat yürüttüğü temaslar, transferde kilit rol oynadı. Avrupa devlerini reddetti. Milan, Sevilla, Everton ve Marsilya gibi Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin tekliflerini geri çeviren Asensio, Aston Villa veya PSG'de yedek kalmak istemediğini belirtti. Tecrübeli 10 numara, hedefleri doğrultusunda Fenerbahçe'yi en doğru adres olarak gördü. Villası bile hazır, Sarı lacivertli yönetim, Asensio'nun İstanbul'da konaklayacağı villayı bile hazırladı. Yıldız oyuncunun 72 saat içinde İstanbul'a gelerek resmi sözleşmeyi imzalaması bekleniyor.